Onlar, bir mağarada yüzyıllar boyunca uyuyan yedi gençti. İnançları uğruna, zamanın zalim hükümdarından kaçtılar. Ve sonra bir mucize gerçekleşti. Bu olay hem İslam'da, hem Hristiyanlıkta hem de bazı eski yazıtlarda yer alıyor. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi inde bahsedilen bu gençler, Tanrı'ya olan inançları nedeniyle bir mağaraya sığınıp derin bir uykuya daldılar. Uyandıklarında ise zaman değişmişti. Uyuduklarını zannettikleri birkaç saat aslında yüzlerce yıl sürmüştü. Rivayetlere göre bu olay Roma İmparatorluğu zamanında yaşandı. Zalim hükümdar Dakyanus'a karşı inançlarını koruyan gençler Allah tarafından koruma altına alındı. Fakat asıl gizem, bu olayın gerçek olup olmadığı. Tarih boyunca bu mağaranın yeri hep tartışma konusu oldu. Türkiye'de özellikle Tarsus, Afşin, Kahramanmaraş ve Efsus gibi bölgelerde bu gençlerin yattığına inanılan mağaralar mevcut. Ama benzer mağaralar Ürdün, Suriye ve Yemen gibi ülkelerde de var. Yani olayın sadece bir coğrafyayla sınırlı olmadığı görülüyor. Bazı araştırmacılar bu kıssanın sembolik olduğunu savunurken, kimileri bu gençlerin gerçekten yaşadığına inanıyor. Peki sizce bu mümkün mü? Bir insan yüzyıllarca uykuda kalabilir mi? Zamanı aşmak gerçekten mümkün müydü? Belki de yedi uyurlar sadece inancın gücünü anlatan bir semboldü. Ya da tarihin tozlu sayfalarına gizlenmiş gerçek bir mucize. Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Ve gizemli yolculuğumuza abone olmayı unutmayın.